Beklenmedik sürprizler mi yapsan onları sanki?
Yani daha oynamıyor kimse ama.
Siktir.
<laughs>
Kalk. Adam gelebilir ya.
Ulan Alper.
Bu ne?
Oha!
Amına koyayım yani <laughs> abartmasın abi o da. Yuh yani.
Aa.
Efendim abartmayınız yani. <laughs> Dedim abi. <laughs>
<laughs>
Direkt.
Anam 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 gözümü kaşıyordum. Hah, aldım. Yine bind geldi.
Brimstone, Brimstone.
<laughs>
Emniyet lastiğini emniyet. Abi bu gerçek bir tamiratçı <laughs> abinin doğuş serüveni.
Hı, hadi başla. Yalnız az bir şey düştüm ben. Sen de öyle mi düştün?
O değil de şeyi hiç fark etmedik yani. Oyuna bağlanırken tak diye giriyoruz, farkında mısın?
Nasıl yani? Yani yükleme falan yok, onu mu diyorsun?
Yani ne bileyim LoL'deki gibi bir ekran yok veya CS'deki gibi uzun sürmüyor. Tak diye sokuyor, farkında mısın? Çok hızlı aslında. Ona hiç dikkatimi çekmemişti ama şu an böyle girince bir anlık dikkatimi çekti bu sefer.
Aynen. Bir pompalı alayım da bekleyeyim bari, dur. Birazcık Valorant oynayışı yapalım bak. Otur şuraya bekle. Gelmeyin buraya, bura bende.
Ne? Gelmeyelim mi?
<laughs> Elimdekine baksana, ben böyle gezeceğim. Lan. İlla ki ölür.
Öleceğim biraz.
Ses yok burada. A'da ses var.
Benim burada yok. Ulti topluyorum. Aldım yük.
Tamam. Ben bir göstereceğim. Burada da yok.
Bence hayır ittirme ittirme bence.
Yok yok yok. Şurada bekleyeceğim bu sefer. Umarım long görmez beni. Karşıda güzel oynuyor ha. Yani daha oynamıyor kimse ama.
<laughs>
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Dur geliyorum senin oraya.
Dur ben geri gideyim.
Spike orada mı?
Aynen burada.
Tamam sen yine oraya geç. Ben bu sefer diğer tarafındayım.
Oğlum çok iyiydi ya. <laughs> Bir ona vurdum bir ona.
Aa. Dur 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 gelecek gelecek.
Bunu da bu öldürsün dur. Nereye gidiyorsun ya? Abi. <laughs> Öleyim mi lan?
Merhaba merhaba. Bu sefer bence dışarıdan geliyor biliyor musun?
Ya da afek. Onun.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Ağzından alıyordu lafı. Ne diyecektin ki?
Ne diyeceğimi bile unuttum lan.
Ben yine klasik Şerif devam edeyim ya.
Ben yine pussam mı lan?
Düşürene kadar.
Pusacağım ya. Bunlar bana çok sinir oldu.
Pozisyon okey. Taramalı mı aldın sen? Pompalı almışsın. <laughs> Adam açtı.
<laughs> Tabancam da pompalı. İkincim. Don't pick, don't pick.
Ben yine yük alıyorum. Aldı. Özel ağa girdiler bu arada ya. Portaldan
A.
Burada da ses var. Bir dakika, bir dakika.
geçsem mi?
Burada da ses var.
Ses mi var?
Ha? Geliyor.
Ben bir de bakıyorum o zaman buradan.
Tamam.
Dönebilirler ama.
Bir de bir göz diyecektim.
Bunlar ananı avradını, ne oluyor lan?
Nerede söyledim onu? Öldüm. Bir tane de şeyinde var. Sen neredesin lan?
Dur. Oğlum herkes burada lan.
Hı. Bekle bekle. Daha yakına git. Daha. <laughs>
O ne lan? El bombası gibi korktum lan.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Oy. Kanka bence yine orada bekleyelim ya.
Aa dur. Spike burada ya, doğru.
Evet evet. Şeyde teleportta. Bırak bırak. Geldi.
Son 30 saniye.
Bırak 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 bırak. Hiç uğraşma.
Headshot yedi.
Hazır.
Ben şunun sesini kısıyorum ya. O adamdan oyunun sesi geliyor adamdan.
O neymiş abi o?
Yalnız ben böyle oyun mu oynayacağım? Oğlum videodayım ben. Sövecekler bana ha.
Artık orada olduğunu biliyorsun, biliyorlar ya. Beklenmedik sürprizler mi yapsan onlara sanki?
Dur bu sefer diğer tarafta bekleyeyim falan.
<laughs> Aynen abi.
Yolda.
<laughs> Mal olurlar biliyor musun abi? <clears throat>
<laughs> Bu sefer o beni bekliyormuş. Sage'imiz var mı? Varmış. Ama A'da.
O Asmoka'da da Brim.
Bende ping var. Bir dakika, bir dakika.
Brimstone geliyor abi. Lastik geliyor.
Bir dakika, ping var. Her zaman gibi. Long. B long. Bu Türk mü lan? Belli değil. Taşıyıcı mı öldürüldü?
Hı hı. A'dalar.
Oğlum burada biri var.
Siktir et abi onu.
Öleceğim ki 5 canım var.
Bir düşman kaldı.
O büyük ihtimal buraya dönüyordur şu an.
Aha.
Son 30 saniye.
Evet.
Ares. Bu sefer de onlar beni beklemiş.
Öldü mü?
Yo. 5 canla kaçtım. Benim ne kadar param var? 5300. Yalnız korkudan B'ye gelemiyorlar ha.
2 saniye sonra.
Gelsinler. 5'te 5. Tek 7.
Abi bokunuzuyum abi. Abi bokunuzuyum yapma.
Bomba dostum yolda.
Ses var burada galiba. Long'da ses var. Anam. Çok iyi oynadılar.
Biri burada ya.
Buradan gelir mi ya? Taşıyıcı orada ne arıyor ya?
Spike.
Çaktım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki bu silah çok OP.
Bir düşman kaldı.
Nice team.
Tam Eko geçecekler büyük ihtimalle. Böyle kesinlikle almamız lazım. Yani kaybedersek bizim aldığımızdandır büyük ihtimalle.
Ben kalkanım gitmiş benim ya.
Spectre falan çekebilirler en fazla yani.
Adamların parası gözüküyor lan.
Evet.
Ben bunu yeni gördüm ha. Bir bakayım dedim acaba gözüküyor mu diye.
Yürü.
<laughs> Hadi lan buradan rush'ını da penta atayım.
Ryan.
Atmayacaktım da attım. Ne güzel.
Girdiler.
B mi A mı?
A. Oğlum.
B'de
Who is looking short?
bu ne abi?
Sage right.
Geliyorum.
Bas.
Bir düşman kaldı.
Artık yeter, pompalıyı bırakma vakti geldi. Bu ne? Aynı silah. Diğeri B'de zaten.
Ultini harcama.
Ultim hazır. Direnmeyi
Ya oğlum. <laughs> Adam aldı ya. Saat kaç lan? Sahur vakti bir de. 2:15. 2 çeyrek geçiyor.
Kaçta zor?
Ne bileyim. 4 çeyrek geçe mi okunuyor?
Oha.
Ama okumaya bakma. 3'te yemem gerek benim ya. Sonra su içiyorum. Bizde AFK var ha.
Bomba dostum yolda.
Aa, buraya flash geldi. Of. Phoenix 72 vurdum.
Kuvvet işareti kurdum.
Oğlum B'ye gittiler yalnız.
B'ye mi gittiler?
Evet.
Düşman yerde.
Bir dakika, B'de Phoenix var.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Hadi alev at da erit orayı.
Merfor'a dikkat dağıtır şimdi.
Duydun ses.
Nerede?
Sağda.
Benim sende mi?
Lan bıçak sesi duymuştum da. Sage herhalde, onu görmedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tunnel.
Burada bitemez.
Patladı ki.
Tek tabanca.
Neyse. 12.000 para var, ne alayım? <laughs>
Benim 3K'm kaldı.
Daha ben ultimi bile kullanmadım hiç. Hiç kullanmadım. Sen kullandın mı?
Onlar peki ben kullandım. Peki bir şey diyeceğim. Onlar nasıl B'ye girdi abi?
Bir dakika. Ben neredeydim?
Önceki.
Ben A'ya geldim. Pardon, ben A'da mı öldüm?
Biri indi.
Biri indi. Shiftliyorum.
Hay.
Spike düştü, gelin. Bu arada arkadaşlar biraz geç oldu ama körüm yani, bu gece 2 mi ne? Adama biraz baktım biliyor musun Alper? O da bana bakıyor. <laughs>
Sage, Spike in mid.
Dikkat dikkat.
Sage Türk lan.
Ben Spike in mid diyorum amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
O kadar üşeniyorum ki.
Hadi bakayım.
<laughs>
Uzun uzun anlatmaya.
Aa, ben AP ile nereye gelmişim?
<laughs> Yine çuvallayacaklar.
Ben şimdi birini yok edeyim mi?
Az önce kardeşimin sesi geldi mi?
Birazdan birini çok pis şaşırtacağım. Kanka satma. B'ye zorlayacak. Aa.
Ben A'ya geçtim ya.
Efendim? Niye?
Ölüyordum. Bu da beni bekliyormuş burada. Üf.
Tamam, ben de onu bekliyorum burada.
26 vurdum.
Tamam, ben de burada onu bekliyorum. Hey, they are coming, hey. With teleport. All rushing.
Brimstone gel gel. Brimstone gel.
Ben pustum, bekliyorum abi.
Aa, ulan Alper.
Bu ne?
Oha!
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Amına koyayım yani, <laughs> abartmasın abi o da. Yuh yani.
Aa, bizim adam.
Efendim abartmayınız yani. <laughs> <laughs> Abi tarıyorum arkadan. Adam öldü. Hala <laughs> önüne bakıyor, gördün mü? Beni izliyor muydun o an?
İzliyordum izliyordum, çıktı hepsi. <laughs>
Abi what the fuck yani.
Son 30 saniye.
Aha. Bizim base'de ne yapıyor lan lavuk?
Aa. <laughs>
Tam bak kafayı hizasında görmüş oldum.
Güzel. Bu nasıl oyun oğlum ya? Birazcık karşıda kazansın.
<laughs> Abi. Video başına böyle en iyi şeyleri falan koyarsan bu bıçağı da koy abi. Hatta direkt böyle komedi versiyonunu koy. <laughs> Adama tarayıp ondan sonrasında ileriye baktı abi adam.
<laughs>
İnanılmaz. Acaba neyi bulmayı planlıyordu ileride?
Ne bileyim.
İnanılmaz abi.
<laughs> Bir de duvar var ya, duvara bakıyor. <laughs>
Nasıl yok etti abi? Biliyor musun hala da oraya pustuğumu bilmiyorlar. Brim biliyor bir tek. Brimstone. Lastik. Onun dışında hiçbiri de bilmiyordur abi.
Yes be.
Oha korktum ama. Sen direkt kaç.
Sana ne oldu lan?
Çanta yolda.
Niye kardeşim korkamaz mı? Ben geçtim base. Onun kim oydu? Bir adam bir de geçti galiba.
Biri buradaydı sanki. Ultim de boşa gitti ya.
Çanta yolda.
<clears throat> B'ye mi kuruyor, A'ya mı?
Vay abi.
Spike yerleştirildi.
Gel.
Tut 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 tut.
Onu al.
Ne aldım?
Diğerini de ben aldım.
Çok iyi. Çabuk olmalıyız.
Bir düşman kaldı.
Aa, hamam kapı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, ben de helal dedim.
Oha!
<laughs>
117 vurmuşum. Lan biri birazcık vursaymış ölürmüş ya. Hiç kimse vurmamış ki.
Evet. Hala operatör alabiliyorum. 3 eldir operatör çekiyorum.
Ben de.
Oğlum kaç operatör? 2 taneymiş. Hala DPI çok yüksek. Ben anlamadım ya. Ayarlıyorum. Hala yüksek. Oynayamıyorum ya. Kim o ya? Oraya gitme sakın.
Ah, görüşümü kısıtladılar. O ne ya?
Ne şut attım be.
Silindi.
Bir tanesi de hamam. Reis. Ha ölmüş pardon.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Bu da sonuncusuydu. Ultim hazır.
Helal. Yine her zaman gibi ilk ikiyiz Alper.
Tabii kardeşim El Clasico ya.
Bizden sonraki de iyi ama yine.
Ben smokelayacağım.
Ben sniper'la bakacaktım.
Burada bekleyeceğim. Portala... Sen sniper mı bakacaksın?
Hı hı. Şey mide koysana.
O zaman... Ölme de. Aa gidecekler ya bence, ben A koşuyorum.
İnşallah.
<gasps>
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ne dedin?
A dönüyormuş.
Biri koşuyor lan galiba Heaven'dan.
Aynen ben anlamadım ya. Biri koşuyor yanımda.
Heaven'da sanki biri koşuyordu abi. Ah öldü. Ah. Bir daha göster kendini Pikachu. Diğerleri nerede abi?
Bir düşman kaldı.
Yok ulti atacaktım atamadım.
Bir dakika.
Bu round'dan sonra yerler değişiyor mu?
Evet.
Gökte ne var?
Alper senin çeneni öldüm ha. Kavat.
Galat mı? Ayıp.
<laughs>
Duman indi.
Adam Commenter'da bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Çok kötü sıktım lan.
Döndü.
Eminsin değil mi oğlum bak?
Bu yarının son turu.
<laughs>
<laughs>
Aa! <laughs> İyi kalmışım. Bak. <laughs> Boş yere ulti attım abi. Dedim bari boş boş kalmayasın da aldım. Atayım boş olsun. Kanka sana sniper falan bir atabilirim.
Yok yok atma. Şey bu el bitmeden bir tane şey yapmayı düşünüyorum ya.
<clears throat> Hı.
Gösteri ya ultimle.
Bomba dostum yolda.
Short'tan koşuyorlar yine.
Adamları yalnız ilk round korkuttum ya. Gelmiyorlar daha B'ye.
Aa.
Ultim hazır. Sağ ol biraz. Eğlenmeye çanta yolda.
Evet. Rival 600'üm yanımda değil. 360 olmadı ama. 105 vurdum.
Kuvvet işareti burada.
<laughs> Oğlum görmen gerekti ya. Şu karakterin ismi ne ya? Lamp'te var bir tane. 105 vurdum.
Dibine, dibine.
Son 30 saniye.
Ne yapıyorsun?
Bir an adam öldürdüm sandım.
Korktum lan.
Seni canlandırmış meğersem bizimki ya.
Ha.
Spike yerleştirildi.
Hadi. Hadi yavrularım, hadi oluşlarım.
Ben rushlıyorum.
Gösterin kudretinizi.
Bir düşman kaldı.
Ya onun canı azdı.
İyi savaş.
Diğerinin canı az.
Ben direkt...
Ya oğlum o adam, o karakterin ismi ne ya? Ben niye bilmiyorum o karakterin ismini?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Bu son el değil mi? Al.
Aha. <laughs>
Taraf değiştiriliyor.
O ne? Aa. Yine aynı şey yapayım mı Alper? Pompalıyla. <laughs> Siz devam edin. <laughs> Ben pustum, bekleyeceğim. Takım B rushlayın.
<laughs> Başladık.
<laughs> Şurada bekleyeceğim. Ne yapıyorsun?
Bak o kadar yukarı. Ya.
Ama ben bilmiyorum ki taktiği. Ayıp ediyorum.
Direkt abi baktığın yere atıyor ya.
Siktir lan.
Çok uzağa atıyor. Anlamadım. Sprey ebesininkinden.
Gelin abi.
Su koyuvermeyin ha.
Gadget kolu var abi karakterin. Gadget kolu var.
Aha geliyor.
Bomba dostum yolda.
Yedi bir tane benden vücut.
Portal geldi.
Teleport geldi. Bence A dönebiliriz gibi. A'da iki kişiler büyük ihtimal. A dönebiliriz gibi ya hala.
Dön abi, dön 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 abi.
Go.
Burada ses vardı ama.
Ark bunu lan.
Lan ne yaptın? Manyak.
Öldü. Kardeşim sen rahat ol ya.
Ölmedi lan.
İnşallah bombayı kurabilir. İyi.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Oy! Au! <laughs> Au! 4 kişi oy! Ya ben ne yapıyorum lanet olsun adamım ya.
Ya ben niye bununla eşitim ya? Ben buna eşit olmak istemiyorum.
Ne?
Ben bu adamla niye eşitim? Sage'le.
Orada.
Parayı sıfırladım. Ya da yapmasam mı ya? Yok abi ben almayacağım Phantom falan. Spectrum alsam.
Ezip geçin.
Ya da hiçbir şey almasam mı? Öyle yapayım.
Ha bir de soyun.
Biriniz öleceksiniz zaten abi.
Boom.
Oo teleport. Oğlum bunlar yal işte teleporta.
<laughs>
Arkaya dikkat edin ya. Gireceksek girelim hemen hadi. Öldük.
Çanta yolda. Yok edin.
Kanka.
Çanta yolda.
Mid'den adam geliyor olabilir ya. Ben long'tan gidiyorum. Amanla. Aa ne? Ulti var burada bir. A dönebiliriz abi teleportla. Nasıl?
Ben kurdum.
Bir düşman kaldı.
Neyse abartmayalım diyorsunuz.
Spike yerinde.
Ay ciğerlerim yanıyor. Koronayım galiba.
Tertemiz.
Kapıyı açın lan. Babanız geldi.
Son sayı.
Son sayı. Nasıl öldüm?
Evet abi şimdiden diyeyim yani. İzlediğin için teşekkür ederim yani. Değil mi Alper?
Öf be nereye attım?
Çanta yolda.
<laughs>
Sırf bunun için iki tane skill kullandın abi.
Yo. Bir tane skill'i iki kez kullandım.
Evet. Öyle bir şey mi varmış?
Bomba dostum yolda.
Sen var ya oğlum Einstein falan dikkat eden koru kendine bak.
Bas ultini Brimstone. Bas ultini.
Kafadan.
Tam ulti atacağım adamları göremiyorum aga. Öldü o. Ölmemiş aga.
Ölmedi de sadece beni kör etti.
İyileşti.
Aga plantlesin artık.
Bir düşman kaldı.
Abim orada plantleme.
Spike yerinde.
Sonradan bıçlasak. Ya.
Saldıranlar kazandı.
Yine bir MVP mi? Allah'ım Allah'ım.
Sen bizim adamı öldürdün lan.
Galiba bomba attım ama en son.
Evet abi geçmiş olsun. Bronz bir misin?
Evet, MVP'mişim. Aa, bronz 1'mişim.
Yok sen neydin? Tahta bir, <laughs> tahta bir.
Eyvallah oyun, eyvallah. Eyvallah izlediğiniz için. <laughs>
Ben hala bronz 3'üm abi. İki tık güzel.
Beni desteklemeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın videoyu.
Güzel.
Teşekkürler izlediğiniz için.
Abone olun abi, abone.
Ha, bu arada Alper de 2 kişilik kanalından, kardeş kanallarda bulabilirsiniz.